İslamiyet öncesi dönemde Arabistan. Puta tapma, kız çocuklarını öldürme, zulüm, kan davaları, tefecilik, sınıf ayrımı, taassup, soy koruyuculuk gibi her türlü kötülüğün, ahlaksızlığın ve cahiliye adetinin hakim olduğu bir yer. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle bir ortamda tebliğ görevine başladı. Kısa bir zamanda Allah'ın izni ve yardımıyla müşrik, zalim ve cahil insanlardan oluşan bir toplumu imanlı, merhametli, adaletli, medeni ve huzurlu bir toplum haline dönüştürdü. Yaşadığı çağı bütün dünyanın imrendiği asr-ı saadet çağı haline getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Müslümanlar arasında verdiği hükümler hem diğer din, dil, ırk ve kavimlerden olan kişilere karşı adil ve hoşgörülü tutumu hem de zengin fakir sınıf ayırmaksızın herkese eşit davranmasıyla tüm insanlar için en güzel örnek oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakınlarından biri olan Hazreti Ali radıyallahu anh, onun sohbetlerindeki ortamı ve sahabeleriyle olan ilişkisini şöyle aktarmıştır. Resulullah, insanların eli en açık, gönlü en geniş ve şivesi en düzgün olanı, yüklendiği işi en iyi şekilde ifa edeni, en yumuşak huyluları ve sohbeti en güzel olanıydı. Onu tanıyıp sohbetinde bulunanlar ona severek yaklaşırdı. Onu niteleyen, ondan önce de ondan sonra da onun gibisini görmedim derdi.
Onun adaleti Müslüman olmayan kişilerde de güven duygusu uyandırmıştır. Çok sayıda insanın ve halkın kendi talepleriyle Müslümanların idaresine geçmelerine ve birçoğunun da İslam'ı kabul etmesine vesile olmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği sözlere sadakati, vefası, adaleti, dürüstlüğü, doğru sözlülüğü, düşküne ve yetime iyilik etmesi, yardımseverliği, ilgisi hep kavminin gözlerinin önünde gerçekleşmiştir. Kişiliğindeki üstün yönleri ve ahlaki güzellikleri kavminin dikkatini her zaman çekmiş, herkesin en güvendiği, en sevdiği ve en saydığı insan olmuştur. Kavminin ihtilafları esnasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birkaç cümlesi bütün anlaşmazlıkları çözmüş, öfkeleri ve kinleri söndürmüş, anlaşmazlıkları ortadan kaldırmıştır. Hüccetül İslam olarak tanınan İmam-ı Gazali, büyük İslam alimlerinden derleyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel huylarından bazılarını şöyle özetlemiştir. O, haya olarak da insanların en mükemmeliydi. Rabbi için kızar, şahsı için öfkelenmezdi. Kendisi veya sahabeleri zarar görse bile hakkı uygulardı. Allah Resulü, insanların en alçak gönüllüsü, lafı uzatmadan en beliğ konuşanı, en güler yüzlüsüydü. Dünya işlerinden hiçbir şey kendisini endişeye düşürmezdi. Allah Teala ahlakın bütün güzelliklerini, iyi yolları, öncekilerin ve sonrakilerin başlarından geçmiş ve geçecek hadiselerin haberlerini, ahirette kurtuluşa ve saadete erdirecek hususları, dünyada gıpta edilip peşinden gidilecek ve gidilmeyecek her şeyi ona öğretmişti. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çağrısı dünyanın dört bir yanına yayılmıştır ve bu çağrı ona uyan milyonlarca insan için bir hidayet, mutluluk ve kurtuluş vesilesi olmaya devam etmektedir.
Yalnızca Müslümanlar değil, farklı dinlere mensup olanlar arasında ön yargısız ve samimi bir bakışa sahip olanlar da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme duydukları hayranlığı övgüyle dile getirmekten çekinmemektedirler.